Herkese merhaba. Bilkent Üniversitesi Hukukta Kariyer Kulübü olarak fakültemizin öğrencilerini ve yeni mezunlarını konuk ediyoruz. Hem okulumuz hakkında hem de öğrencilerimizin tecrübeleri hakkında konuştuğumuz video serimizde bugün konuğumuz 2023-2024 dönemi birincimiz Ankara Fen Lisesi mezunu Emir Berke Kahveci. Onu daha yakından tanımak için sorularımıza başlayalım. Emir Berke merhaba, hoş geldin.
Merhaba İnci, hoş buldum.
Başlarken kısaca kendini tanıtabilir misin?
Tabii, ismim Emir Berke. Bartın, Amasya doğumluyum. 2000 yılında doğdum. 6 yaşıma kadar Amasya'da yaşadım. Daha sonra babamın işi sebebiyle Ankara'ya taşındık. Lisesi'ne gittim. İlkokul, ortaokulu Ankara'da okudum. Ankara Fen Lisesi'ne gittim. Üniversiteyi de işte 2 hafta önce mezun oldum. Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne. 18 yıldır Ankara'dayım.
Ankara Fen Lisesi mezunusun. Bize biraz lise döneminden bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim. Aslında bu soruyla ilintili olarak genelde bana şey soruluyor işte. Fen lisesinden sonra hukuk okumak neden gibi. Aslında ben liseye gitmeden çok önce belliydi yani hukuk okuyacağım. Daha doğrusu hukuk istediğim belliydi. Bilinçli bir tercih işte Ankara Fen Lisesi. Yani genelde şey düşünerek yazdım. İşte akran eğitimi güzel olur. İyi bir matematik eğitimi alırım. Zaten üniversite sınavında da özellikle eşit ağırlıkta iyi bir matematik çözdüğün sürece iyi bölümlerde geliyor. Bunu düşünerek yazdım. Fakat beklediğimden çok daha fazla şey kattı Ankara Fen Lisesi bana. Yani hayatımın en önemli dönüm noktalarından biriydi. Çok iyi, çok güzel dostluklar edindim. Karakterim Ankara Fen Lisesi'nde şekillendi. Ya örneğin mesela işte o ana kadar ilkokulunuzda, ortaokulunuzda işte parlayan birkaç öğrenciden birisiniz. Yani değerli hissediyorsunuz. Fakat oraya gittiğinizde herkes öyle. Yani siz orada herhangi bir öğrencisiniz. Aslında bu şunu sağlıyor, işte hırslarınızı törpülemenizi, işte ya benim hayatıma dair, yani kişisel gelişimime dair kattığı en önemli şey buydu bence. Hırslarımın törpülendiği ilk yer Ankara Fen Lisesi'ydi ve gerçekten akran eğitimiyle ilk defa orada tanıştım. Çok da güzel oldu. Güzel bir 4 yıldı.
Sonrasında neden Bilkent Üniversitesi'nde hukuk okumaya karar verdin?
Aslında bu soruyu da ikiye ayırarak cevaplamak doğru olur. Neden işte hukuk okumaya karar verdim ve neden Bilkent Üniversitesi? Hukuk okumaya karar vermem çok önce. Yani ben işte ilkokuldan beri işte hukuk okuyacağım, hakim olacağım, avukat olacağım diyordum zaten. Bunun belki de ilk sebebi işte çok aslında şekli bir sebep. Bir okuma bayramında ilkokulda öğretmenim bana bir cübbe bir de giydirmişti. Bir de yargıç tokma vermişti. O dedim yani ben hukuk okumalıyım.
O an başladı. Fakat daha sonra daha somut sebeplere de dayandı tabii. Yani işte büyüdükçe şeyi gördüm. İşte koca koca adamlar kalkıyor, ciddi konular konuşuyorlar. İşte haberlerde yani ben de o ciddi adamlardan biri olmak istiyorum ma vardı iş. Yani bir noktada belki siyaset yapmak istiyorum dedim. Bunun için de aslında en faydalı olan şey, yani eğer siz olması gerekenden bahsedecekseniz bir olanı da iyi bilmeniz gerekiyor. Bu da aslında biraz hukuk eliyle mümkün oluyor. Somut sebebim de buydu ve hukuk okumaya kararım kesinleşti bu noktada. Neden Bilkent Üniversitesi? Aslında o filtrelemede şöyle oldu, yani 3 okuldan birine gidecektim. Yani Koç, Galatasaray ya da Bilkent yazacaktım. Yani bunun sebebi de şuydu işte. Günümüzde yani diğer okullara nazaran belki biraz daha disiplinler arası eğitim işte gibi sebeplerden bu üç okula indirmiştim. Daha sonra işte bir lokasyon, şehir filtrelemesi yaptığımda yani Ankara'yı istediğimi biliyordum. Tek okul kalıyordu zaten yani. Bilkent Üniversitesi'nde bu sebeple yazdım.
Öğrencilik döneminde Hakkım Var Derneği'nde aktif rol aldığını biliyoruz. Bize bu dernekten ve oradaki faaliyetlerinden söz edebilir misin?
Tabii memnuniyetle söz ederim. Hakkım Var. Hayatımdaki dönüm noktalarından bir diğeri aslında. Yaptığımız en güzel, en önemli, en değerli işlerden biri. Aslında başlangıçta bir sosyal sorumluluk projesi olarak ortaya çıktı Hakkım Var ve yine 2024 mezunlarımızdan Güren ve İmge'nin fikri olarak ortaya çıktı. Ben de onlara bir üçüncü teker olarak dahil oldum. Hakkım Var'ın temel amacı başlangıçta da hala da öyle şuydu. Demokratik haklarının ve yükümlülüklerinin farkında barışçıl bir toplum oluşturmak. Tabii bunu yaparken de birçok metot kullanabilirsiniz. Bizim aklımıza gelen ilk şey de tabii kendi tecrübelerimizden de yola çıkarak şuydu. Üniversite öğrenimimize kadar hukuka dair herhangi bir öğrenim tarafı olmamıştık. Yani herhangi bir ders almamıştık. Örneğin acı gerçek ama yani ben ve çevremdeki birçok insan yani üniversiteye kadar anayasa nedir bilmiyorduk mesela. Yani ki bu ayıp bir şey de değil ama yani bunu söylemek. Ama şu anda bir gerçek bu. Bilmiyorduk. Bunun sebebi de aslında tabii ki bir noktada belki kendi çabasızlığımız, hiç bakmamamız ama bir noktada da aslında bu konulara dair herhangi bir dersle, herhangi bir kaynakla ya da herhangi bir metotla karşılaşmamamız da o ana kadar. Biz bunun eksikliğini gördük aslında en başta. Bu sebeple ilk çalışmalarımızı lise öğrencilerine yönelik yapmaya karar verdik.
Hakkım Var ilk yılında yaklaşık 2000'den fazla lise öğrencisiyle buluştu ve 2000'den fazla lise öğrencisine hukukun temel prensiplerini anlattı. Tabii yaptığımız tek faaliyet de lise buluşmaları değil, birçok farklı faaliyette de besledik aslında oluşumu. Artık oluşum demek de doğru değil, dernek olduk. Bir tüzel kişiliği var Hakkım Var'ın bizden ayrı. Ve hepsinin önemlisi bizden ayrı bir karakteri var ve artık o tek başına emekleyen Hakkım Var, tek başına yürüyebiliyor. Bunu söyleyebilirim. Yaptığımız diğer faaliyetler atölyeler yapıyoruz. O anki önemli hukuki problemlere dair bir farkındalık oluşturabilmek adına atölyeler düzenliyoruz. Örneğin işte 6 Şubat deprem felaketinden sonra, depremden sonra hepimizi yaralayan deprem hukukuna ilişkin bir atölye düzenledik. Ne kadın hakları çalışmaları yapmaya çalışıyoruz atölyelerimizde. Bunun yanında bir de fellowship birimimiz var ki bu birimde bir yandan hukuk fakültesi öğrencilerine çok önemli hukukçulara birebir mentörlük sağlarken bir yandan da bizim oluşturduğumuz, yani en başta oluşturduğumuz sosyal faydayı fellowlarımızdan beklediğimiz aslında birçok amaca hizmet eden bir program. Bu şekilde özetleyebilirim Hakkım Var'ı.
Esin, Clifford Chance, Çakmak gibi bürolarda yaptığın yaz stajları oldu. Bu yaz stajlarından neler öğrendin?
Aslında bu yaz stajları tam bu 3. sınıfta ben bir CESOP yaptım. Onun üstüne gelen bir süreçti. Yani 3. sınıftan 4. sınıfa geçerken o yazın yaptığım 3 staj. Tam bu şeydi o zamanlar işte. Kamu hukukuna mı yönelmeliyim yoksa özel hukukta mı bir şeyler yapmalıyım sorusuna işte cevap ararken başvurduğum yollardan biri de staj yapmaktı, takdir edersin ki. Üç stajı bilinçli olarak işte bir Ankara'da, iki İstanbul'da seçtim. Aslında bu stajlar bana şunu gösterdi. Ben özel hukuku çok seviyorum. Yani zaten bu stajların sonucunda da aldığım karar işte özel hukuktan devam etmek oldu. Fakat Ankara ve İstanbul arasında, yani hem Ankara'da staj yapmış olmak hem İstanbul'da staj yapmış olmanın da kattığı bir nokta vardı. İşte iki şehir arasındaki temel farklılıkları görmüş oldum en azından bizim alanımızda. Çalışma şartları vesaire gibi konularda. Bu sebeple bu bürolarda staj yaptım. Keyifliydi. Örneğin ve çeşitli alanları görme fırsatım da oldu aslında. İşte Esin'de yaptığım stajda rekabet hukukunda çalıştım genel olarak. Clifford Chance'de yaptığım stajda daha çok corporate ekibine yardım etmeye çalıştım. Çakmak'ta yine enerji corporate ekiplerine yardım etmeye çalıştım. Zaten orada ekip ayrımı yok. Genelde herkes ortak bir havuzdan iş alıyor. Böyle olunca da hukukun farklı disiplinlerini görme fırsatım oldu. Ve dediğim gibi o 3 ayın sonunda da özel hukuk alanında çalışmaya karar vermiştim artık.
Antalya Diplomasi Forumu'na katıldın. Bu etkinlikten ve bu deneyimden de bahsedebilir misin?
Tabii ya, işte CESOP dedim, işte 3 tane staj, hani karar vermiştim. Hani diplomasi forumunda işin ne gibi oldu biraz yani. Uluslararası kamu hukuku en azından ya da işte uluslararası ilişkiler. Bu noktada artık o kararı verip sadece hobimi beslemek için diplomasi forumuna katıldım. Aslında diplomasi forumu, Antalya Diplomasi Forumu çok keyifli ve çok bilgilendirici bir 3 gündü. Dünyadaki sıkıntıların, dünyadaki krizlerin birçok farklı aktör tarafından nasıl tanımlandığını ya da nasıl yaklaşıldığını görme fırsatım oldu o aktörler tarafından. İşte Filistin'deki insanlık krizinden Rusya-Ukrayna savaşına, sınırda karbon denetleme mekanizmasından işte enerji sorunlarına kadar birçok konuda konuşuldu forumda. Foruma katılımcılar arasında devlet başkanları, dışişleri, birçok ülkenin dışişleri bakanı, NGO'ların temsilcileri vardı. Çok keyifli ve doyurucu bir programdı. Aslında hukukun uluslararası ilişkilerle ve uluslararası hukukun farklı alanlarıyla ilgili bakış açısı kazanma fırsatım oldu. Dediğim gibi bir hobimi besleme, ya bir hobimi besleme amacıydı. Yani evet, özel hukuka yöneleceğime artık karar vermiştim. Fakat yani uluslararası hukuk ya da uluslararası ilişkilerde bir yandan hala üzerine düşünülüp, okulup, yazılıp, çizilebilecek bir alandı benim için. O yüzden de foruma katılmak istedim ve katıldım.
Çok güzel. Emir Berke, 2023-2024 dönemi Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi birincisi olmak nasıl bir duygu? Ortalamanı nasıl bu kadar yüksek tuttun ve ders çalışmak hakkında nasıl metodların vardı? Biraz da bu birincilik hakkında konuşalım.
Tabii birinci olmak çok güzel bir duygu. Yani evet, yani gerçekten güzel bir duygu. Ortalamamı yüksek tutmak için aslında şöyle başlayayım. Yani birinci olmak için, yani birinci olana kadar herhangi bir özel çaba diyeyim sarf etmedim. Yani çok çalışıyordum çünkü hukuku çok seviyordum. Ama birinciliği görene kadar herhangi bir özel çaba, yani birinci olmalıyım, birinci olmak için çalışmalıyım gibi bir çaba içerisinde değildim. Hukuku çok seviyordum. Ya dersler bir yükten ziyade keyif verici bir aktivite gibi geliyordu bana okumak, yazmak, işte araştırmak. Fakat birinci olduktan sonra işte insan biraz beşer hırslıdır. Yani onu çabalamak için olandan 1,5 kat fazla çalıştığım oldu. Yani birinci olana kadar farklıydı durum. Birinci olduktan sonra o sıralamayı korumak için özel olarak çaba sarf ettim. Çalışma metotlarım aslında en büyük şansım benim birinci sınıftan, yani birinci sınıfın finallerinden itibaren nasıl çalışmam gerektiğini keşfetmiştim hukuka dair.
Bu işte çalışma metotları konusunda aslında herkesin farklı yaklaşımları var. Herkese iyi gelen farklı metotlar var. Ama ben bana en iyi gelen metodu işte birinci sınıfta keşfetmiştim ve belki de bu benim en büyük şansımdı. Ben elimdeki materyalleri sınıflandırıyorum ve kesinlikle okumam, mesela bir dersle ilgili kesinlikle okumam gereken kitapları, makaleleri çıkartıyordum. Daha sonra bunların hepsini bir kez tüketiyordum ama kitaptaki en ince ayrıntıya kadar anlamaya çalışıyordum ilk okumamda. Daha sonra ikinci kez okuduğumda da aklımda kalıyordu. Yani benim metodum kesinlikle iki kez okumaktı. İlkinde elimdeki tüm materyalleri tüketmek, ikincisinde de onların aklımda kalmasını ve bir noktada aslında ezber yapmaktı aslında gayem ve bu şekilde ilerledim dördüncü sınıfa kadar. Sonra dördüncü sınıfta bunları daha da kolaylaştıran bir metot buldum. İlk okumamı yaparken yani aslında Amerika'yı keşfetmedim ama yani biraz garipti bunu dördüncü sınıfta bulmak. İlk okumamı yaparken highlightladım yani işte. Önemli yerleri highlightladım. Gerçekten iyi bir metotmuş. Çünkü o ikinci okumanızı çok kısa hale getiriyor. İşte ilk okumamda highlightlayıp ikinci okumamda sadece highlightladığım kısımları okuyarak böyle çalışıyordum. Her derse 2 gün, 3 gün ayırmaya özen gösteriyordum. Her dersten bir gün önce kesinlikle o dersle ilgili işte o son ikinci okumayı yapmam gerekiyordu. Hep o şekilde çalıştım. Benim çalışma metodum buydu. Ve gerçekten bana en uygun metot da buymuş. Yani dönüp baktığımda. Çünkü ben kesin, yani çok arkadaşlarımız var. İşte bir kere okuyor ve gerçekten her şey aklında kalıyor mesela. Ben öyle değildim. Bunu da biliyordum. O yüzden ben hep böyle bir ikili okuma yoluna gidiyordum. Buydu benim metodum.
Çok çok tebrik ederiz. Gerçekten çok büyük bir başarı ve çok büyük bir emek ve sürdürülmüş de bir emek 4 yıl boyunca hiç yılmadan. O yüzden çok örnek alıyoruz. Gerçekten senin adına çok gurur verici olmalı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok çok mutluluk verici bir şey birinci olmuş olman. Çok tebrik ederim tekrar tekrar.
Ya tabii burada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Aslında bir ekip çalışması da var. Yani günün sonunda birlikte dirsek çürüttüğüm birçok arkadaşım, onların sayesinde de aslında. Yani bir başarıysa, yani bir başarı kıstasıysa onların da benim üzerimdeki destekleri ve emekleri çok büyük. Fakültedeki arkadaşlarım. Onların da hakkını yememem gerekir. Hepsine de buradan çok teşekkür ederim. İsmen saymama gerek yok. Hepsi kendini biliyor zaten.
Şimdi mezun oluyorsun. Gelecekte Emir Berke'yi neler bekliyor? Yeni hedeflerin neler? Şimdi ne olacak?
Ankara'mdan ayrılıyorum 18 yılın sonunda. Bu biraz üzücü. Bir işte taşınma engelmesi olacak. Eylül ayında Esin Avukatlık Ortaklığı'nda yasal stajıma başlayacağım.
Aslında tatlı bir heyecan var yani bu aslında kolay da değil çünkü işte o alışılmışlıktan kopuyorsunuz. İşte 18 yılın getirdiği alışkanlıklar bitiyor. Ama tabii ki de heyecanlıyım. Artık yeni bir sayfa açıyorum. Yeni bir şehir. Bakalım, heyecanlıyım diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz Emir Berke. Çok güzel bir röportaj oldu. Umarım genç arkadaşlarımıza ilham olmuşuzdur. Herkese görüşmek üzere diyelim.
Ben çok teşekkür ederim. Hukukta Kariyer ailesine de başarılar diliyorum. Yeni dönemde de. Başarılarınız umarım devam eder. Zaten çok iyi işler çıkarıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki konuğumuz oldun.
Ben teşekkür ederim.